Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Lübnan Hizbullah Hareketi Genel Sekreteri Şeyh Naim Kasım, silahlarımızı teslim etmeyeceğiz, Gerektiğinde İmam Hüseyin gibi savaşırız dedi. Lübnan Hizbullah Hareketi Genel Sekreteri Şeyh Naim Kasım bugün Erbain merasimi münasebetiyle konuşma yaptı. Naim Kasım, Hazreti İmam Hüseyin'in aleyhisselam İmam Mehdi'nin zuhuru için uygun bir zemin hazırladığını belirterek, Baalbek-Hermel bölgesinde İmam Hüseyin'e bağlılık bayrağını dalgalandırmak için toplanan Ehl-i Beyt dostlarının coşkulu katılımını takdir ediyorum dedi. Direnişin Filistin'in yanında olduğunu vurgulayan Naim Kasım, A B D ve İsrail'de dahil olmak üzere dönemin Yezidlerine karşıyız ve hakikati destekliyoruz. Direniş, Kerbela Mektebi ve yaşayan İslam ümmetinin bir sonucudur ifadesini kullandı. Hizbullah lideri İran'ın Lübnan direnişine sağladığı büyük desteği takdir ederek İran İslam Cumhuriyeti'ne bize maddi, askeri ve siyasi, siyasi destek sağladığı ve bu yönde şehitler verdiği için minnettarız açıklamasını yaptı. Filistin meselesine değinen Naim Kasım, soykırım Filistin halkının direnişini sürdürmesini engelleyemez. Filistin'i destekliyoruz çünkü Filistin toprakları onlara ait dedi. Beyrut hükümetinin Hizbullah kararına dair Naim Kasım şunları kaydetti. Direniş hükümetinin Lübnan'ın güneyindeki durumu kontrol altına almasına yardımcı oldu. Direniş sekiz aydır hedef alınıyor. Ancak biz yine de temkinli davrandık. Lübnanların çoğu direnişi ve direnişin devamını destekliyor. Beyrut hükümetinin beş Ağustos'taki kararı Lübnan'ı düşmana karşı savunma silahından mahrum bırakıyor ve direnişçilerin ve ailelerinin öldürülmesinin önünü açıyor. Bu hükümet istese de istemese de İsrail projesinin hizmetinde hareket ediyor. Hükümetin toprakları savunma görevinden feragat ettiğini söyleyen Kasım, topraklarımızı savunmak gibi asli görevinden feragat eden hükümet herhangi bir fitne durumunun tüm sorumluluğunu üstlenmiştir diye konuştu. Biz fitne istemiyoruz ama birileri bunun için uğraşıyor diyen Kasım, Lübnan hükümetinin direniş ortada direnişi ortadan kaldırmayı amaçlayan Amerikan-İsrail talimatlarını yerine getirdiğini kaydetti. Naim Kasım, hükümete hitaben bırakın düşmanla biz yüzleşelim. Sizin müdahalenizi istemiyoruz. Direnişle bizim aramızda durmayın ifadelerini kullandı. Hizbullah Hareketi Genel Sekreteri direniş silahlarını teslim etmeyecek. Gerektiğinde Kerbela'da şehit olanlar gibi savaşırız dedi. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.